Hepiniz hoş geldiniz. UiPath SAP çözüm uzantısına dair bu yolculukta size rehberlik etmekten memnuniyet duyuyorum. Bugün, SAP Build ve UiPath'in nasıl birleşerek SAP müşterilerine tüm teknoloji ortamlarını otomatikleştirme olanağı sunduğunu keşfedeceğiz. SAP, kuruluşunuzun bel kemiği ise doğru yerdesiniz. İster uçtan uca süreçleri dönüştürüyor, ister SAP S/4HANA'ya geçişe hazırlanıyor olun, muhtemelen iki önceliği paylaşıyorsunuz: Temiz bir SAP çekirdeğini korumak ve yapay zekayı güvenli, güvenilir ve ölçeklenebilir şekilde benimsemek. Konuya geçmeden önce SAP'nin Çözüm Genişletme, Soleil programının değerine kısaca değinelim. SAP, portföyündeki boşlukları doldurmak için seçkin yazılım sağlayıcılarıyla işbirliği yapıyor. Bu elit grubun üyeleri SAP ürünleriyle aynı yüksek standartlara uyum sağlıyor. UiPath'in Soleil statüsü, iki şirketin mühendislik ekipleriyle ortak bir çözüm geliştirdiği özel bir durumu yansıtıyor. Bu statü, UiPath'in artık doğrudan SAP üzerinden satılması ve desteklenmesi anlamına geliyor. Aynı zamanda ürün geliştirme, entegrasyon ve yol haritası konusunda uzun vadeli stratejik bir ortaklık içeriyor. Peki neden bu kadar yüksek taahhüt ve 2 yıllık yatırım? Yanıt, müşteri talebinde ve başarı hikayelerinde saklı. SAP, otomasyonu dönüşüm stratejisinin temeli olarak benimseyip UiPath'ı ideal tamamlayıcı olarak konumlandırdı. SAP Build ve UiPath birleşimiyle, süreç madenciliğinden iPaaS ve Signavio'ya kadar lider teknolojiler sunuyoruz. UiPath görev madenciliği artık Soleil kapsamında bu yapının bir parçası. Her iki şirket de kurumsal düzeyde ajan yeteneklerini hızla geliştiriyor. Bugüne kadar elde edilen ortak başarılar, ilk geçişten uçtan uca süreçlerin yapay zeka ile optimize edilmesine kadar SAP yolculuğunun her aşamasında otomasyonun kritik rolünü kanıtladı. Bu dönüşümün merkezinde ise SAP'nin İş Teknolojisi Platformu, BTP, yer alıyor. BTP, SAP ekosisteminde entegrasyon, genişletme ve inovasyon için merkezi bir platformdur. Amacı, müşterilerin yenilik yapmasını kolaylaştırmak için süreçleri, uygulamaları ve verileri tek bir ortamda birleştirmektir. SAP Build ve UiPath'in ortak çözümü, BTP stratejisinin temelini oluşturur. UiPath, BTP'ye yerel olarak entegre edilmiştir. Artık UiPath platformu ve SAP Build Process Automation'dan yararlanan müşteriler, tüm BT varlıklarını uçtan uca otomatikleştirebilir her sistem, her belge, ister modern ister eski olsun. İster temiz çekirdek, ister S/4 HANA geçişi, ister süreç optimizasyonu hedefleyin, artık tüm senaryoları otomatikleştirmek ve dönüşümü hızlandırmak için eksiksiz bir araç setine sahipsiniz.
Ürün detaylarına geçmeden önce, UiPath ve SAP Build ile tamamen otomatikleştirilen birçok uygulama, masaüstü aracı ve belgeyi kapsayan örnek bir nakit teklifi sürecini ele alalım. Örneğin, Salesforce'ta müşteri onayı için oluşturulan gerçek bir fiyat teklifi süreci gibi. Müşteri teklifi onayladıktan sonra Salesforce'ta bir sipariş oluşturulur ve detayları SAP S/4 HANA'da kopyalanır. Tanıtımın ikinci yarısında, S/4 HANA'da döngü içinde insan incelemesini içeren sipariş kilidini açma akışını da inceleyeceğiz. Birleşik SAP ve UiPath çözümü, yerel SAP konektörleri ve UiPath eklenti bağlantıları aracılığıyla kolaylaştırılmış bir geliştirici deneyimini vurgulayarak sınıfının en iyisi yetenekleri sunar. Şimdi sıralamayı gözden geçirelim. İlk olarak UiPath, Salesforce'ta hızlı bir şekilde fiyat teklifi oluşturur ve onay için müşteriye e-posta ile gönderir. UiPath daha sonra yanıt için posta kutusunu izler. Robot, belge anlama özelliğini kullanarak müşterinin imzasını onaylamak için ekli belgeyi okur. Onay doğrulandıktan sonra robot, Salesforce'ta ilgili siparişi oluşturur. Bir sonraki otomatik görev, onaylanan siparişi SAP S/4 HANA'da çoğaltır. Burada gerekli tüm veriler zaten mevcut olduğundan, satış siparişini S/4 HANA'ya göndermek için BTP API'lerini ve Build Process Automation'ı çağırıyoruz. S/4 HANA'da sipariş işleme otomatik olarak başlar, ancak sipariş başlangıçta uyumluluk incelemesi için engellenir. Mevzuat uyumluluğunu sürdürmek için, satış işlemine devam edilmeden önce siparişin kilidinin açılması gerekir. Bir SAP Build otomasyonu, S/4 HANA'da bloke edilen siparişi tanımlar, bu örnekte sipariş, kredi limiti kuralları nedeniyle bekletilmektedir. UiPath Action Center, ardından bir insan gözden geçiriciye görev atar. Sipariş onaylandığında, son adımda SAP'taki kilit kaldırılır. Bu sürecin tamamı, gerekli UiPath iş yüklerini sorunsuz şekilde çağıran SAP Build Process Automation tarafından yönetilir. Yürütme sonuçları, Orchestrator ve SAP Build Process Automation'daki monitoring sekmesinden izlenebilir. Otomasyonlar, sürekli iyileştirme analizi için zengin ve gerçek zamanlı veriler sunarak, satış siparişi süreci sahibinin otomasyonu ne zaman ve nerede genişleteceğine karar vermesine yardımcı olur. Şimdi sunuma geri dönelim. UiPath ve SAP Build'in birleşik çözümü gerçekten benzersizdir. Bileşenlerin zahmetsizce birlikte çalışmasını sağlamak için entegre deneyimler tasarlandı. Altyapı olarak, paylaşılan bir temel BTP alt hesabınızı SAP Cloud Identity Services ile uyumlu hale getirir. Bu yapı, tek oturum açma, merkezi rol ve grup yapılandırması ile güvenli proxy iletişimi sağlar, tüm bileşenler SAP standartlarına göre sertifikalıdır. SAP Build, UiPath'in entegre olduğu merkezi tasarım alanıdır.
Tek tıklamayla UiPath Studio'yu başlatarak, BPA iş akışında senkronize artifaktlarla görünen gelişmiş otomasyonlar oluşturabilirsiniz. BPA'dan dağıtım süreci, UiPath tarafında sürüm oluşturma, paketleme ve yayınlamayı otomatikleştirir. Çalışma zamanında, BPA UiPath otomasyonlarını yönlendirir ve orchestratör üzerinden tek tıklamayla erişilebilen canlı günlükler ve kuyruk verileri sunar. SAP Task Center, iş kullanıcıların merkezidir. UiPath otomasyonları tarafından oluşturulan her onay veya doğrulama doğrudan Task Center gelen kutularına ulaşır. Bu ortamda, UiPath'in fark yaratan özelliklerine, son teknoloji ürünü akıllı belge işleme, sektör lideri otomasyon, SAP Signavio'yu görev düzeyinde içgörüyle zenginleştirmek için UiPath Task Mining ve daha da önemlisi sıfır dolaylı lisans ücretine anında erişim elde edersiniz. Entegrasyon yerel olduğundan, SAP sistemleri üzerinden otomatikleştirme için ek dijital erişim hakları gerekmez. Bu birleşik deneyimleri mümkün kılmak için yıllarca süren ortak planlama, mimari, geliştirme ve sertifikasyon çalışmaları yapıldı. Açık olmak gerekirse, bir API konektörünü bağlamaktan çok daha fazlasını yaptık. SAP müşterilerinin parçalarının toplamından daha büyük bir çözüm elde etmeleri için her iki tarafta da güvenli ağ geçitleri oluşturduk ve kaynak kodunu değiştirdik. Zemin hazırlandıktan sonra, bu sorunsuz deneyimleri iş başında görmek için kısa bir ürün turuna çıkalım. Bu gösterimde UiPath ve SAP Build Process Automation arasında bir satın almadan ödemeye senaryosu için bir entegrasyon oluşturacağız ve temel verileri çıkarmamız gereken bir fatura ile başlayacağız. UiPath Document Understanding'e güveneceğiz. Doğruluğu sağlamak için çıkarılan veriler bir insan gözden geçiriciye yönlendirilir. Doğrulamadan sonra bir karar dalı fatura toplamını kontrol eder, önceden tanımlanmış bir eşiği aşarsa ek bir onay gerekir. Aksi takdirde devam ederiz. Son adım, doğrulanmış bilgileri ödemeyi tetikleyen sisteme gönderir. Şimdi tasarım zamanı deneyimine geçelim. SAP Build lobisinden yeni bir otomatik süreç oluşturun. Bir sonraki ekranda iş sürecini seçin ve projeyi adlandırın. Yüklendikten sonra ilk süreci oluşturun, buna satın almadan ödemeye diyelim. İlk görevlerden biri bir tetikleyici eklemektir. Basitlik için temel bir form kullanacağız. Bu form her gönderildiğinde otomasyonun çalışmasını sağlar. Formu tasarlamak basittir. 3 alan ekleyeceğiz: görev atanan, şirket kodu ve dosya adı. Bunları daha sonra tekrar gözden geçireceğiz, ancak şimdilik işlem sekmesine dönün.
Sürecimizi tamamlamak için faturayı işleyecek bir UiPath otomasyonuna ihtiyacımız var. Artı simgesine tıklayın, otomasyon U seçin ve henüz hiçbir yapı mevcut olmadığından boş otomasyon oluştur, U seçin. Bir sonraki ekranda bir SAP Build otomasyonu veya bir UiPath otomasyonu seçebilirsiniz. UiPath Document Understanding kullandığımız için ikincisini seçin, Invoice Extraction olarak adlandırın ve oluştura tıklayın. Artefakt oluşturulduğunda gömülü UiPath Studio Web, SAP Build Process Automation içinde açılır. Geliştiriciyi tek bir tuval üzerinde tutmak, görev otomasyonunun daha geniş süreç bağlamında tasarlanmasına olanak tanır. İlk olarak fatura numarası, brüt tutar ve ödeme koşulları için dosya adını ve çıktı argümanlarını yakalamak üzere bir girdi argümanı tanımlayın. Studio Web tuvalinde, Onedrive'dan faturayı almak için bir dosya veya klasör al etkinliği ekleyin. Üst klasörü seçtikten sonra, belirli bir faturayı almak için dosya adı bağımsız değişkenini kullanın. Ardından, faturalar için kullanıma hazır ML modelinden yararlanarak faturayı UiPath Document Understanding'e göndermek için Extract Document Data ekleyin. Bir insanın çıktıyı doğrulayabilmesi için bir doğrulama görevi oluştur ve bekle etkinliği ekleyin. Son olarak çıkarılan değerleri çıktı argümanlarına atayın. Veriler UiPath otomasyonundan SAP sürecine bu şekilde geri akar. İlerleme sürekli olarak kaydedildiğinden, SAP Build sürecine istediğimiz zaman geri dönebiliriz. Ardından, girdi ve çıktı argümanlarını UiPath otomasyon adımıyla eşleştirin. İlk form tetikleyicisinin seçilmesi çıktı değişkenlerini ortaya çıkarır. Bunlar UiPath otomasyonuna girdi olarak aktarılır. Tersine, otomasyon daha önce tanımladığımız çıktıları ortaya çıkarır. Sonraki adım bir koşulu değerlendirir. Fatura tutarı eşiğin altındaysa otomatik olarak onaylanır. Aksi takdirde bir onaya karar ver kuralına yönlendirilir. SAP Build Process Automation, sofistike karar ağaçlarının oluşturulmasına olanak tanır. Bu örnekte, bir karar tablosu çeşitli senaryoları yönetir ve gerektiğinde ek ağaçlar eklenebilir. İş akışını tamamlamak için bir onay formu oluşturun ve UiPath Document Understanding tarafından çıkarılan değişkenlerle besleyin.
Fatura otomatik olarak veya bir insan tarafından onaylanırsa bir SAP Build otomasyonu verileri SAP S/4 HANA'ya gönderir. Geliştirme tamamlandığında SAP Build'de Release seçeneğine tıklayarak süreci serbest bırakın. Daha sonra Deploy A tıklayın, bir ortam seçin ve iş akışının UiPath Studio Web'den yayınlanmasının otomatik olarak gerçekleştirildiğini unutmayın. Sürecin SAP Build'de serbest bırakılması, ilgili ortam ve proje klasörlerini otomatik olarak oluşturur ve UiPath süreci de serbest bırakılır. Otomasyonu başlatmak için tetikleyiciye tıklayın ve tarayıcınızda oluşturulan form bağlantısını açın. Giriş verilerini girdikten sonra göndere tıklayın. Şimdi izlemeye odaklanalım. İzleme sekmesinde süreç iş akışı örneklerini veya otomasyon işlerini açabilirsiniz. İş akışı örneklerinin seçilmesi sürecin çalıştığını gösterir. Yürütülen her bileşen hakkında ayrıntılı bilgi için günlük bölümünü genişletin. UiPath adımları farklı simgeleriyle tanımlanabilir. Ardından, fatura çıkarma işinin etkin olduğunu gözlemlemek için otomasyon işleri panosunu açın. Gerekirse daha fazla araştırma yapmak için buradan UiPath'te Aç A tıklayın. UiPath Eylem Merkezi'nde eylem bekleyen bir görev olduğu için yürütmenin askıya alındığını fark edeceksiniz. Action Center görevinde Document Understanding çıkarma sonuçlarını gözden geçiririz. Görevi gönderdikten sonra SAP Task Center otomatik olarak güncellenir ve tamamlandığını yansıtır. Hiçbir atamanın gözden kaçmadığından emin olmak için UiPath Action Center yeni görevler verildiğinde konu uzmanlarına e-postada gönderir. İzlemeye döndüğümüzde sürecin tamamlandığını görüyoruz. Fatura tutarı eşiğin altında olduğu için SAP Build otomasyonu verileri doğrudan SAP S/4 HANA'ya gönderdi. İşlevsel demo tamamlandıktan sonra sunuma devam edelim. SAP Business Technology Platform üzerinde sunulan UiPath ve SAP Build'in birleşik gücü.